B O B.
Bilmem yar kim sever, aleyhim nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni. Aleyhim nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni. Leyli leyli de loylu loylu de leyli leyli de loylu loylu de aleyhim nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni. Leyli leyli de loylu loylu de leyli leyli de loylu loylu de aleyhim nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni. Onun bir sevdiği var, Leyli de yar, loylu da yar, Leyli de yar, loylu da yar, Leyli. Günde on çeşit giyer, aleyhim nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni. Aleyhim nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni. Leyli de yar, loylu da yar, loy loy loy. Yılanı öldürseler, aleyhim nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni. Aleyhim nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de.
Onun bir sevdiği.
Neredeyiz? Hala Kütahya'dayız. Arkamda görmüş olduğunuz baraj Enne Barajı. Her şey iyi güzel. Ta ki nereye kadar? Cahil insanların, medeniyetsiz insanların, görmemiş hayvanların ta ki bu doğaya çöp attıklarına kadar. Her şey iyi güzel. Videonun başında da gördünüz. Kütahya gibi bir yer. Doğası hani ne Antalya'yla ne de bir e, deniz kenarındaki bir sahil ille, ilçeyle kıyaslanabilir ama yine de güzel. Dağları var. Arkamda görmüş olduğunuz gibi barajları var. Güzel bir doğası var. Ama bizi üzen, beni üzen, beni derinden yaralayan da yol kenarlarına atılan çöpler var. Enne Barajı'na çocuklarımı getirdim. Çocuklarım arkada. Emirhan oğlum var, Eylül kızım var. Bir de Efe yeğenim var. Benim abim kızının çocuğu. Ne için getirdik? Doğayı görsünler. Benim çocuklarım vatanını öğrensinler. Babalarının nereden geldiğini bilsinler diye. Onları da yanımda getirdim. Nevalemizi aldık. Şöyle göstereyim. Arkamda görmüş olduğunuz poşetin içinde çocuklar yesin diye çerez, kek, gazoz gibi şeylerimizi aldık getirdik. Ama biz buraya geldiğimizde siz de videonun geçmiş olan bölümlerinde de izlediniz. Sokak hayvanları zaten Türkiye'nin acılı bir yarası. Hadi onu da geçtik. Ya nasıl bir insansınız siz ya? Yediğinizi içtiğinizi sokağa atacak kadar, doğayı kirletecek kadar nasıl bir cahilliktir bu ya? Hiç mi okul okumadınız? Hiç mi eliniz kalem tutmadı? Öğretmeninizden bir şey öğrenmediniz? Hiç mi ananız babanız tembih etmedi size? Atmayın, yapmayın demedi. Demedi mi? Hı? Bu kadar kara cahil insanlar mısınız siz? Bu güzelim doğayı, bu güzelim Türkiye'yi boklamak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Ha. Daha sonra da suçlusu yine bizler oluruz. Suçlusu yine ben olurum. Çünkü Almanya'da yaşıyorum, Avrupa'da yaşıyorum ya. Onun suçlusu da benimdir kesin.
Suçlusu belki hükümettir de. Hükümet baba demiştir belki size. Yediğinizi içtiğinizi yol kenarına atın. Evinize götürmeyin veya çöp atmayın. Atın sokağa gitsin. Önemli değil. Bizden sonra gel, zaten bir nesil daha gelmeyecek Türkiye'ye. Bizim çocuğu, çoluğumuz, çocuğumuz yok. Biz bu bize emanet edilen, bize verilen emaneti biz çocuklarımıza emanet etmeyeceğiz. Değil mi? Böyle acıklı bir Türkiye, böyle acıklı bir ülke, bu ülkeyi bu hale getiren şerefsizler. Sözüm bu çöpleri yere atanlara. Sözüm Türkiye'yi kötüleyip de Türkiye üzerinden oyunlar oynayıp ama Türkiye'de medeniyetsiz bir şekilde, terbiyesiz bir şekilde, ayı gibi şerefsiz, karaktersiz bir şekilde yaşayanlara sözüm. Sözüm yediği kaba sıçanlara. Sözüm vatanım deyip de vatan gururlanıp da Türkiye benim vatanım deyip de Türkiye'nin doğasına zarar veren karaktersizlere. Göstereyim, görüntüleri göstereyim, kameramı döndüreyim, siz de bir bakın ya. İnsanoğlunun yapmaması gereken ne varsa yaptığına sizler de şahit olun. Göstereyim.
İşte, işte görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Arkada yukarıdan yuvarlanıp aşağıya atılmış bir çekyat var. Değil mi? Anlatmaya gerek yok. Hepsini gördünüz. Daha sonra işte hükümeti eleştirirsiniz. Daha sonra Türkiye'yi eleştirirsiniz. Değil mi? Daha sonra vatana küfür edersiniz. Niye? Hükümet yaptı değil mi bunları? Biz Avrupa'da yaşayan Türkler yaptık değil mi bunları? Bak. Rezilliğe bak. Görüyorsunuz değil mi rezilliği? Şişelerin haline bak. Şişe toplamışlar. Şu çöplüğün haline bak. Ya. Ondan sonra Avrupa'ya kaçma sevdalısı olursunuz. Ondan sonra biz buradan nasıl kaçarız? Biz bu vatanda yaşayamıyoruz. Bu hükümet bize böyle yapıyor, şöyle yapıyor diye tamam mı bahaneler uydurup ülkeden kaçmak için bin yol ararsınız. Daha sonra ya bizim ülkemiz cennet, güzel vatanımız. E gelirsin tepenin üstüne çıkarsın orada arabanla beraber. Eline alırsın bir birayı, içersin, hop aşağıya at gitsin. Niye?
Vatan bizim vatanımız değil ya. Vatan başkalarının vatanıymış. Değil mi? Ülkeyi korumak nedir ya? Doğaya zarar vermişsin, bir şişe atmışsın. Ne olacak ki? Ah, herkes atmış. Ben attım da ne oldu ki? Kötüsü ben mi oldum diye böyle düşünenlerin, böyle düşünenle, düşünerek bu şekilde davrananların pisliğidir o işte, o pislikler. Neyse kardeşlerim, kafanızı fazla şişirmek istemem. Ben sadece Türkiye'ye geldiğim zaman beni rahatsız eden bir konuyu ele alarak bir video yapmak istedim. Onlar o, o videoyu da sizlere göstermek istedim kardeşlerim. Ben eleştirimi kendi dilimde, kendi çapımda yapmak istedim. Çünkü Türkiye'nin gerçekten çöp sorunu var. Türkiye'nin gerçekten sokak hayvanı sorunu var. Bunları çözmeleri gerekiyor. Belediyeler olsun, insanlar olsun. Bunları artık sonlandırmamız gerekiyor. Doğayı korumamız gerekiyor. Doğaya çöp atmamamız gerekiyor. Bizden sonraki neslin güzel bir şekilde yaşaması için biz mücadele vermek zorundayız. Bize verilen, bizim aldığımız, üstlendiğimiz bu emanete sahip çıkmak zorundayız. Biz de o şekilde aldığımız şekilde de emaneti yeni gelecek olan nesile de vermek zorundayız kardeşlerim. Yapmayın, atmayın. Bu pislikleri yapmayın. Türk, Türkiye'de, Kütahya'da yol kenarlarında, doğanın olduğu her yerde, piknik alanlarında çöplerinizi bırakıp gidiyorsunuz. Böyle şerefsizlikler yapmayın. İnsan olun biraz. Onu atarken bir düşünün ya. Müslümanlığın gerektirdiğini düş-, düşünün ya. Kur'an-ı Kerim'de sana çöp mü at diyor dışarıya? Kur'an-ı Kerim'de eziyet mi et diyor hayvana, insana? Ha? Bunları mı diyorlar? O yüzden mi yapıyorsunuz ya? Lafa geldiği zaman Müslüman oluyorsunuz. Ondan sonra lafa gelmediği zaman da gavur oluyorsunuz. Nasıl bir insansınız siz? Nasıl bir insan olursunuz siz ya? Dansöz gibisiniz. Bir öylesiniz, bir böylesiniz yani. Müslümansanız Müslüman olun oğlum. Adam gibi yaşayın lan. Şuraya geldiğin zaman, arabanla yukarıya çıktığın zaman tamam, manzarayı izlerken içtiğini yediğini poşetine koy. Yolda giderken bir konteynere çöp at gitsin. Niye o sağa sola atıyorsunuz böyle çöpleri de buraları, doğayı bu hale getiriyorsunuz, mahvediyorsunuz? Yapmayın kardeşlerim, yapmayın. Vatanını seviyorsan, bayrağını seviyorsan, Allah'ını sev Allah'ını Allah'ını seviyorsan, Allah'ına inanıyorsan, Müslümansan bu pisliği yapma. Yapma ki turist geldiği zaman bu pisliğini görmesin, demesin sana. Türkler pis demesin yani kardeşlerim. O yüzden beni gerçekten çok rahatsız eden bir konuydu. Onları bunu dillendirmek istedim. Bu şekilde de video yapmak istedim. Tabii ki bu videonun altına da gerizekalı, beyin seviyesi düşük, içinde samanı bol olan kafalılar yorum yazacaklar belli. Onları zaten alıştık. Başka kanallara abone olup da benim videolarıma bakarak yararlanmaya çalışan gerizekalılar var. Ben bunlara hakkımı helal etmiyorum. O gerizekalılara. Bana abone değil. Abone olduğu yavşaklar zaten belli. Murro gibi, badem gibi Türkiye düşmanı, Türk olduğu belli olmayan, ne olup ne olmadığı belli olmayan Ermeni tohumlarına abone oluyorlar. Ondan sonra gelip benim videolarımı izleyip bir de videoların altına yorum bırakıyorlar. Oğlum sizin gibi adamlara benim ihtiyacım yok. Gerizekalılar.
Vatan hainleri, P K K piçleri, FETÖ sevicileri, sevdalıları, Türk düşmanları, Türkiye düşmanları. Gidin, hak ettiğiniz neyse Allah size onu versin. Gidin o şerefsizlerin, o adilerin, o vatan hainlerinin videolarını izleyin. Onlardan haz alın, onlardan kendi e, kendinizi tatmin edin. Benim videolarım gelip de izlemeyin. Benim dediğim gibi bana abone olmadan benim videolarımı izleyerek yararlı bir şeyler öğrenmeye çalışıp da ondan sonra yanından da Türkiye'yi kötülemeye çalışan, ondan sonra Murro gibi vatan hainlerin, rakı içip de millete küfür eden o şerefsizlerin arkasında duranların duranlara hakkım haram olsun. Zehir zukkum olsun size inşallah. Allah'ım ne siz ne hak ediyorsanız Allah'ım size onu versin. Benim hakkımda da ne düşünüyorsanız Allah'ım size on bin katını nasip etsin. Böyle şerefsiz, böyle karaktersizlerin kanalımda istemiyorum. Videolarıma da bakmalarını istemiyorum kardeşlerim. Biz ne rakı içip ekran karşısında Türk milletine küfür eden insanız, ne de domuz yiyip de Müslümanlığa, Müslüman, Müslümanlığa hakaret eden, Müslümanlıktan dalga geçen, İslam diniyle dalga geçen şerefsiziz. Biz Türk oğlu Türk'üz. Almanya'da bir Türk olarak ben bu kanalıma başladım. Bu şekilde de devam edeceğim Allah'ın izniyle. Kim hangi şerefsiz, hangi vatan haini benim ayağıma çelme takacaksa gelsin taksın. Ben yoluma devam edeceğim Allah'ın izniyle kardeşlerim. Sizlerin de desteğiyle. O yüzden kardeşlerim kafanızı fazla şişirmek istemiyorum. Hakkınızı helal edin. Ben her zamanki yaptığım gibi Allah'ına inananı, vatanını seveni, bayrağını seveni, yere çöp atmayanı, sokak hayvanlarına ara sıra ekmek vereni, su vereni, onları azıcık olsa da düşüneni Allah'a emanet ettim kardeşlerim. Siz Allah'a emanet olun. Biz de yine Kütahya'da çocuklarımızı sağa sola gezdirelim, doğamızı gösterelim, vatanımızı gösterelim. Daha sonra da Almanya'ya gittiğim zaman da ekmek peşine koşan Türkler olalım. Hadi bakalım. Öbürkü videoda görüşmek umuduyla. Ben sizi her zaman ekranların karşısında bekliyorum. Ekranların, ekranların karşısına davet ediyorum. Güzel kardeşlerim. Hadi. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Türk'ün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni tarihiyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeni ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.